Temel amaç herkesin hayatını idame ettirebilmesine imkan sağlayacak ekonomik bir ortam oluşturmak şeklinde tezahür etmelidir. Yavaşlayan, hatta durma noktasına gelen ekonomik faaliyetler nedeniyle zor durumdaki insanlarımıza ve tüm sektörlere kaynak aktarımı mutlaka yapılmalıdır. Bu aktarım hem kredi ve hibeler şeklinde acil nakit transferi hem de vergi, prim, masraf ve hatta kiraların ertelenmesi şeklinde olmalıdır. İşverenlerin üzerindeki vergi yükü bu dönem için mutlaka azaltılmalıdır. Çalışanların işveren üzerindeki yükü devlet tarafından omuzlanarak insanlarımızın işsiz kalmasının önüne geçilmelidir. Bu kapsamda vergi ve SGK primlerinin ödenmesi şeklindeki önlemler bugün için yetersizdir. Kriz süresince bu yükler işveren üzerinden tamamen kaldırılmalıdır. Krizin olağanüstü etkileri geçinceye kadar asgari ücretliler üzerindeki gelir vergisi oranı sıfıra çekilmelidir. Stratejik sektörlerde faaliyet gösteren şirketlere devlet gerekirse ortak olmak suretiyle kaynak aktarımı yapmalı. Böylece stratejik alanlardaki üretim faaliyetleri aksamadan sürdürülmelidir. Hizmet sektörü bu krizden en çok yara alacak sektör görünümündedir. Bu sektöre ve sektörün alt bileşenlerine özgü farklı önlemler geliştirilmelidir. KOBİ'lerin işçi çıkarmadan faaliyetlerine devam edebilmeleri için önlemler alınmalı. İşçi çalıştıranlara emek kredisi adı altında faizsiz kredi sağlanmalıdır. Temel gıda ve temizlik maddeleri üzerindeki vergiler sıfırlanmalı ve belirli bir süre için tavan fiyat uygulamasına gidilmelidir. Sağlık tedbirleri için oluşturulan bilim kurulu benzeri bir yapılanmaya gidilerek uzman kişilerden müteşekkil bir ekonomik kurulu oluşturulmalıdır. Aslında ekonomi kurulunun altındaki sektörleri de ayrı ayrı ele alarak alt kurulların oluşturulmasına da ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Biraz önce ifade ettiğim gibi tarım, gıda bunların başında gelir. Elbette finans ayrı bir sektör olarak ele alınmalıdır. Hizmet sektörü ise problemlerinin en zor çözüleceği bir sektör olarak karşımızdadır. Mutlaka bunu bir bütün olarak göz önünde bulunduracak. Aynı zamanda odaların temsilcilerinden meydana gelen bir kuruluşa da ihtiyaç vardır.
Odalar Birliği gibi, tarım kredi odaları gibi, ziraat odaları gibi, esnaf odaları gibi bunların tamamının problemleri birlikte ele alınıp çözüleceği kurullar bir an önce teşekkül ettirilmelidir.